Merhaba arkadaşlar. Manu Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Adobe Illustrator derslerine devam ediyoruz. En son kalem aracında kalmıştık. Bugün ise kavis aracıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önceki videolarda seçim aracı, doğrudan seçim aracından bahsetmiştik. Bu videomuzda dediğimiz gibi kavis aracını bahsedeceğiz. Kavis aracı kolayca eğri ve düz çizgiler oluşturmaya ve düzenlemeye yarıyor. Şöyle bir tane oluşturalım mesela. Bu şekilde oluşturalım. Böyle kenara koyalım. Şöyle yanlış yaptık. Eğer shift'e basarsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde şu şekiller çıkmaz. Şu genelde göster mesela bir tane gösterilmeden bu şekilde veya bu şekilde çıkmaz. Pardon, shift ediyorum. Farenin sol kliğine basarsınız bu şekilde. Evet, şöyle bir tane daha çizelim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. En sonunda birleştirirsek arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde bir şekil elde ederiz. Bunların renklerini şöyle değiştirelim. Mavi, mor ve kırmızı yapalım. Bunları buradan hizalama da yapabiliriz. Sen nesneleri hizala, hizala, şöyle hizalama kısmına gelip buradan yatay sola, yatay ortalama, yatay sağ, aynı şekilde bunu da yapabiliriz. Veya dikey üste, dikey ortalama, dikey alta, şöyle şunu da yapalım. Böyle istediğimiz yere koyabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım şimdi en son. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Bu videomuzda daha önceki araçlarımızdan seçim aracı, buradan seçim aracı ve kalem aracı daha sonraki videolarımızda yani daha önceki videomuzda anlatmıştık. Bu videomuzda ise kavis aracından bahsettik. Manu Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.